Bir hanede suret olsa melek oraya girmiyor. Eğer bir hanede suret varsa melek girmiyor. Nasıl olur da diyor kalp gibi muazzam, Allah'ımızın kendine mahsus yaratmış olduğu mekana diyor, onun dışındaki sevgiler konabilir. O zaman şunu düşüneceğiz. Ez-zıttâni lâ yeçtemi'âni ve lâ yertefi'ân. İki zıt bir arada bulunmaz. Şimdi lambalar yanıyor, karanlıktan hiçbir eser yok. Çünkü ışık var. Aynen bunun gibi. Gönlünde nur varsa Cenab-ı Hakk'ın azameti kibriyasını, bu müstesna bir hal. Biz böyle söyleyip geçiyoruz ama o yüceliğini Cenab-ı Hakk'ın bilebilmek, orada katiyen şeytana ait, nefse ait, şeytan sıfatlı insanlara ait, Cenab-ı Hakk'ın dışında hiçbir şey kalmaz. Nur çünkü.